Geldik on dokuzuncu soruya. İki tane boşluğun olduğu seçeneklerde de ikili yapıların kullanıldığı ifadeleri çözerken öncelikle şuna bakmak lazım. Seçeneklerdeki ifadelerin gramatik kuralları, özel gramatik kuralları var mı? İki boşluk arasında ne kullanılmış ve ikinci boşluktan sonra tam bir cümle mi var yok mu? Buna bakmak lazım. A seçeneğindeki whether or ister ister anlamında kullanılan bir yapı. As as yapısı kadar çok anlamında kullanılan araya sıfat ya da zarf alan ifademiz. Bakın arada sıfatlar var. Bu bağlamda B seçeneği gramatik olarak uygun. Sadece iki boşluk arasına bakarsak, boşluktan sonrasına bakarsak tabii durum farklılaşır. So that yapısı o kadar ki öylesine ki anlamında kullandığımız araya sıfat ya da zarf alan genellikle that'ten sonra da tam cümlenin geldiği bir ifade. Either or yapısı ya ya da anlamında kullandığımız ve paralellik ifade eden, yani birinci boşluktan sonra ne geliyorsa ikinci boşluktan sonra da benzer bir dizilimin geldiği ifade. Birinci boşluktan sonra sıfat geliyorsa eğer or'un kullanılması için ikinci boşluktan sonra da sıfatın gelmesi lazım. Such that yapısı yine so that'le aynı anlamda öylesine ki anlamında kullanılan, yine that'ten sonra tam cümlenin geldiği bir yapı ama so that'ten farkı such that araya genellikle sıfat artı isim alır. So that araya tek başına sıfat ya da zarf alırken such that araya genellikle sıfat artı isim alır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu bağlamda soruyu değerlendirdiğimiz zaman ilk önce iki boşluk arasında ne var buna bakmamız lazım. Rare nadir anlamında kullanılan bir sıfat, yani bir adjective'imiz, sıfatımız var. Sonra and tekrar bir sıfat var. Yani iki boşluk arasında sıfat and sıfat dizilimi var. Peki boşluktan sonra ne var? Boşluktan sonra da tam bir cümlemiz var. Onlar rezerve edilirdi, ayrılırdı. Neredeyse tamamen soylular ve zenginler için ayrılırdı anlamında kullanılan tam bir cümlemiz var. Yani o zaman şu yorumu yapacağız. Bu iki boşluk arasında sıfat var. İkinci boşluktan sonra da tam cümle var. Bu bağlamda ikinci boşluktan sonra tam cümle gelir yorumunu yaptığımızda zaten so that ya da such that yapısının herhangi birine öncelik vermek daha makul görünmekte. E arada da sıfat varsa gramatik olarak so that daha uygundur. Such that buraya zaten gramatik açıdan gelmez. O zaman anlamsal olarak da uygunsa cevabımız C diyerek devam edebiliriz. Okuyalım. D. Antik Roma'da inci, inciler idi. Öylesine nadir ve pahalıydı ki onların tamamen hepsi için, ne için? Soylular ve zenginler için ayrılırdı çevirisini yaptığımızda bu bağlamda arkadaşlar cevabımız C seçeneği so that ifadesi olmalı yorumunu yapacağız. Peki such that buraya olur mu? Such that buraya olmaz arkadaşlar. Çünkü such that gramatik olarak araya sıfat artı isim gibi dizilimler alan bir ifadeydi. Bunları derste işlemiştik. So that ise araya sıfat alabilen bir ifadeydi.
Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Either or olabilir mi? Either or anlamsal olarak da zaten uygun değil. Gramatik olarak da birinci boşluktan sonra sıfat dizilimi varken ikinci boşluktan sonra tam cümlenin olduğu bir pozisyon zaten çok makul gözükmemekte. Either or'la alakalı buna da dikkat edelim arkadaşlar. As as yapısı da yine anlamsal olarak çok uygun değil. Whether or yapısı da yine anlamsal olarak çok uygun değil.